Merhabalar, yepyeni bir haftaya giriyoruz. Siz sevgili teraziler, yükselen burcu, ay burcu teraziler. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Ee, biliyorsunuz gelecek hafta burcunuzda bir Merkür Retrosu başlayacak ve Merkür Retrosu'nun yavaş yavaş bu hafta ayak seslerini duyuyoruz. Hani gölge ayak sesleri dediğimiz Merkür öncesi o üç beş gün ötesinden e, Merkür'ün retrosunu hissetmeye başlıyoruz. Evet sevgili teraziler. E, bu arada Mars sizin burcunuzda. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü burcunuza geçti. Enerjiniz çok mükemmel. Gerçek anlamda çok özel insanlarsınız. İkili ilişkilerinizde, duygusal ilişkilerinizde, kendinizle ilgili yorumlar yaparken kendinizi ifade etme konusunda hep dengeyi bozmamaya çalışırsınız. Sizin üslubunuz bu, tavrınız bu. Eğer dengeniz bozulduğu zaman veya çevre sizin dengenizi bozduğu zaman hem çevrenizi hem kendinizi de huzursuz edebilirsiniz. Fakat bu ara dikkat etmeniz gereken tek şey Mars'la ve Merkür, bir de üstelik Güneş de geçiyor hafta ortası burcunuzda. Biraz içiniz ve dışınız karışık. Yani her şey sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Enerji yüklenmesi yaşayabilirsiniz. Hayatınızla ilgili sorunlar olabilir. Kendinizi ifade ederken o meşhur dengenizi, o asaletli ve kibar zerafetinizi birazcık daha sertleştirip biraz daha sert rüzgarlar estirebilirsiniz. Aman dikkatli olun sevgili teraziler. Bu arada biliyorsunuz Venüs Akrep Burcu'nda sizin yedinci evinizde. Sizinle ilgili güzel bir dönem. Artı Dolunay sizin çalışma evinizde doğuyor. Dolunay'ın bu evde doğması sizin iş konusunda yenilenmeniz, enerjinizin daha farklı boyutlara geçmesi, arkadaşlarınızla ve dostlarınızla yaptığınız toplantılarınız, iş hayatınızda sizden bir alt düzeyde olan kişilerle sevgi dolu kuracağınız beraberlikleriniz. Bunlar çok çok önemli sevgili teraziler. Çünkü siz aynı anda başaracağınız, yapacağınız çok iş var. Çalışıyorsunuz, başarınızı götürüyorsunuz ve iş ilişkilerinizdeki kişilerle bunu birleştirebiliyorsunuz. Yani para sevdiğiniz konulardan gelecek, severek iş yapacaksınız ve yaptığınız işlerde de Mars'tan dolayı da büyük bir koşturma, yani büyük bir volüm yükselmesi oluyor. Bu arada biliyorsunuz sizin yönetici gezegeniniz Venüs'ün Akrep'te olması sizi biraz ilişkiler konusunda yorabilir. Karşı tarafın sinirli halleri, ama bu arada beraber olduğunuz kişilerin finans konusundaki size bir takım harcamaları da söz konusu. Yani varlıklı ve huzurlu eşlerle yapacağınız diyaloglar da çok çok önemli sevgili arkadaşlar.
Evet, terazilerin bu güzel taraflarını seviyoruz. Fakat iş ilişkilerinde asaletli davranışları bazen volümün düşmesine neden oluyor ki maalesef bu hafta terazileri çok daha yüksek sesini bağırarak kendisini ifade ederken biraz da yükselterek, yücelterek görmek istiyoruz. Yani ne yaparsanız yapın, siz sevgili teraziler mümkün olduğu kadar bu hafta enerji açısını doğru kullanmaya çalışın lütfen. Bu arada e, Dolunay'ın size sunacağı imkanları da yenilenme, bir anda coşma, bunlar çok çok önemli. Ama yap, yapacağınız tek şey artık Başak'tan kurtulan güneş e, terazide sizde ol, olacağı için kendinizdeki huzuru ve rahatı çevrenize yansıtacaksınız. Evet, bu ara pazartesi, çarşamba ve perşembe ay sizin karşıt burcunuzda. Duygusal çatışmalar söz konusu. O duygusal beraberliği kurmak için ikili ilişkilerinizde biraz daha çaba sarf etmeniz gerekiyor. Emin olun, enerjinizin yüksekliği çok çok önemli. Bu arada en güzel özelliklerinizden biri duygusal beraberliklerinizde çarpıcı ve güzel davranışlarla karşınızdaki partnerinizin gözünü boyamak ya da onun enerjisini yükseltmek veya kendinizi çok daha iyi ifade etmek. Cuma, cumartesi ve pazar biraz daha dikkatli olun. Maddi konular çok daha önemli olacak. Biriktirdiğiniz paralar ya da yatırım yapmak istediğiniz konularla ince hesaplarınız olacak. Duygularınızı biraz mantık çerçevesinde tartmak isteyeceksiniz. Konuları biraz akılcı bir şekilde değerlendirmek isteyeceksiniz. Parasal konular her şeyden daha önemli olacak. Özellikle hafta sonu maddi konularla ilgili konuşmalar, gündem, bunlar evle ilgili konular, emlakla ilgili konular gündeme gelecek diyoruz. Sevgili teraziler, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.